Lay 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 la lay lay. Lay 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 la lay lay. Lay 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 la lay. Lay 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 la lay lay. Bu besteyi bu akşam Körfezim için yazdım. Yeşil siyah renklerle maziyi hatırladım. Ne güzeldi o günler, aklıma girdi birden. StatLara sığmazdık, meşaleler yakardık. HodriMeydan sesleri inletirdi her yeri. Atkıları çıkarıp Samanyolu akalım. Maçtan sonra çarşıya iki bira kutlama. Boynumuzda atkılar, iyiydik o zamanlar. Daldık gittik be abi, besteyle mazilere. Hafif bir gülümseme, arkası triplere. İrkildim ben maziden, doldu gözler inceden. Çok sevmişiz be abi, yeşil siyah renkleri. Besteme son verirken söylüyorum yeniden. Tarih tekerrür eder, efsane körfez döner. Lay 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 la lay lay. Lay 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 la lay lay. Lay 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 la lay. Lay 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 la lay lay.